Evet Hasan, şimdi dördüncü grup seslerden kelimeler yazdık biz. Bu kelimeleri tek tek çekip okuyorsun, sonra bunlardan cümle oluşturuyorsun, tamam mı? Şimdi şuradan bir tanesini alır mısın Hasan? Alıp oku. Evet. Okur musun seçtiğin kağıdı?
Kedi.
Evet. Şimdi diğerini al. Yanında kalsın Hasan. Evet. Al diğerini.
Yaş.
Evet. Yanına koy. Evet.
Yemedi. Yemedi.
Evet.
Mama.
Evet. Başa hangisini alırız cümle kurmak istesek? Evet.
Şu.
Şuraya koy, başa koy onu. Şöyle. Sonra.
Şu.
Hayır. Evet. Kedi. Bu ne?
Yaş.
Evet. Sonra.
Mama.
Evet. Koy. Evet.
M yedi. Yedi.
Bu.
Ye.
Evet.
Yemedi.
Aferin, koy buraya. Sonra oku bu cümleyi.
Kedi.
Evet.
Yaş. Mama. Yemedi. Yemedi.
Yazar mısın Hasan'cığım onu buraya? Al bakalım. Hasan, cümlenin başında burası.